Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Friends.
Balık tutmak yasak.
Dünyaya dans etmek için geldim.
Hey, baksana Mia.
Hah, galiba balık tutuyor.
Balık tutulmaz tabelasının hemen yanında.
Ve polis de orada.
Yakalandı.
Bu konuda bir şey yapmazsam evet. Arabayı durdur.
Andrea, biz zaten durduk. Ne yapacaksın şimdi?
Henüz bilmiyorum. Bir şey yapmam lazım ama. Memur bey, memur bey yardım edin.
Ne oldu hanımefendi?
Aa, ne oldu? Ah, acil bir durum. Arkadaşıma yardım gerek.
Ha?
Hayır, o tarafta değil, bu tarafta. Şu bitkilere dokundu. Bunlar zehirli sarmaşık değil mi?
Aa!
Bunlar mı? Sadece papatya bunlar.
Ama yanılıyorsanız kızarıklık yapabilir ve zehir beynini etkiler. Bütün zekasını alır.
Andrea.
Hanımefendi, sözüme inanın. Onlar sadece papatya.
Bir dakika, o bir kuyruklu yıldız mı galiba? Doğruca bize doğru geliyor. Ay, sonumuz geldi.
Nerede? Hanımefendi, ben bir şey görmüyorum. Bence son derece güvendesiniz.
Bu bir mucize. Dünya kurtuldu. Ah, memur bey, bizi dünyadaki en mutlu kızlar yaptınız.
Aa!
Bu mucizevi anı hatırlamak için bir fotoğraf çekelim. Doğru açıyı bulalım. Ha, pekala. Herkes gülümsesin.
Pekala. Şimdi işime dönebilir miyim?
Fotoğrafı görmek istemiyor musunuz?
Bu iyi bir fotoğraf hey. Orada balık tutan biri mi var?
Aa!
Bekle.
Bak, o ördekler yaya kurallarını çiğnedi.
Andrea, ah merhaba Memur Bill.
Ah, Mia, demek sensin. Larry'i günlük gezmesine çıkarmışsın bakıyorum.
Hadi gel Larry. <laughs> Şatosunu unuttum.
Evcil kerevetini gezdirmek için bir olta mı kullanıyormuş?
Kim bir kereviti gezmeye çıkarır? Mia.
Mia.
Yani burada işlenen bir suç yok.
Aşırı büyük rol yapmayı saymazsanız.
<laughs>